Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Rubik Küp koleksiyonumu göstereceğim size. Tamı tamına 8 tane Rubik Küpüm var. 7 de olabilir. Tam saymadım. Hadi o zaman videoya geçelim ama önce abone olup like atmayı unutmayın. Yoksa video başlamam. 2 saniye veriyorum size. 1, 2. Hadi videoya geçelim o zaman. İlk Rubik küpümüz olan pazardan 30 liraya aldığım Rubik küp. Garip biraz yani. Bazen takılıyor, bazen takılmıyor. Bu naylondan geldi. Büyük ihtimalle kullanılmış bir Rubik küp. Bilmiyorum. Ya da kalitesiz malzemedir. İkinci Rubik küpümüz olan Toyshop'tan 100 liraya aldığım Rubik küp ama bundan bir tane yok. Tam tamına iki tane var. Ve bunlar hızlı dönüyor oldukça. Seviyorum. Seviyorum yani bunları da. Şimdi 2x2'mize geçelim arkadaşlar. Bu da böyle tatlış bir Rubik küp, böyle küçük. Ve bu Rubik küp de hızlı dönüyor oldukça. İstediğim hızda. Sıradaki bir Rubik küpümüz olan küçük Rubik küp. 3x3 küçük. Çok tatlı. <laughs> Çok tatlı ya. Gördüğünüz gibi. Neyse, sıradaki Rubik küpe geçelim. 4x4. Dönmüyor ikili. Sıkıntısı var böyle be arkadaşlar. Olsun. Bu niye çözüldü sormayın. Sıradaki Rubik küpümüz Pyraminx. Gördüğünüz gibi Pyraminx. Bu çok garip bir Rubik küp. Bunu hiçbir zaman anlayamadım. Şuradan dönüyor. Şuradan dönüyor. Şuradan dönüyor. Şuradan dönüyor. Şuradan dönüyor. Şuradan dönüyor arkadaşlar. Yani hiçbir zaman anlayamadım bunu. Ve o zaman son Rubik küpümüz olan 5x5. En pahalıları ve en büyüğü de bu. En zoru da bu. Buna Türk bayrağı yapabilirim ama kaç saat süreceğini bilmiyorum. Ay! Elimden kaydı. Şimdi şöyle bu böyle dönüyor. Böyle dönüyor. Tabi bunu bozarsan günler sonra anca çözersin. Bunu bozmaya korkuyorum. 3x3 de aynı çözülüyor. Şurada böyle bir 3x3 var. Dışları da kendisinin. Bu da aynı 3x3 mantığı. Şöyle artı yapıyorsun. Falan filan falan filan. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Yeni videolar için abone olup like atmayı unutmayın. 20 like'da yeni videoyu çekeceğim. 20 gelsin. Tam tamına. 20 like geldiğinde yeni video gelecek. Hepinizi seviyorum. Bay bay.